Amasya'dan tekrar merhabalar. Bugün yine Mert abimizin ikinci bir tabancası olan CZ-75B full krom kaplama bir tabanca. Çok kısa bir tanıtım yapacağım. Ben Zihni. Şimdi öncelikle bu tabancamız CZ-75'in, ya şöyle söyleyeyim, dünyada ilk 14'ten fazla alan 16 mermi atan tabancası. Çek 16'lısı diye geçer. Česká zbrojovka firmasının üretmiş olduğu bir tabanca. Bu tabancayı 1444 üretmeye başlamışlardı. Yani projelerini, çizimlerini yapmışlardı. Ama daha sonra bunu üretmeleri 1975 yılına denk geldiği için ismi CZ, Çekoslovak anlamında, Zbrojovka'nınki de Z'si, CZ'nin, CZ firmasının üretmiş olduğu firmanın logosu da bu şekilde çıkmış olmuş. 1975'te üretildiği için söylenmiş bir kelime. B de bu CZ-75'in ikinci nesli. Bir de bunların CZ-75 A'ları var. Sadece horozları L şeklinde bir çekiş şeklinde bir horozu var. Şimdi bu tabancamızın özelliği ağırlığı, önce ağırlığına başlayayım, 1 kilo. Net 1 kilo. Dolu şarjörlü ağırlığı, şarjörlü ağırlığı da 1 kilo 120 gram. Tabancamızın toplam yüksekliği 142 milimetre yerden yüksekliği. Tabancamızın toplam uzunluğu 20.6 yani 20,5 santim. Şu yan genişliği de 38 milimetre. Şu genişlik 38 milimetre. Bu tabi şu kabzeden dolayı öyle. Normalde 34 milimetre. Tabancamızın yani atıcıya göre sol tarafında iç kısmında emniyet mandalı var. Emniyet mandalı horoz ayağa kalkmadığı zaman geçmez. Horoz ayaktaysa emniyet mandalı geçer. Horoz indiği zaman emniyet mandalı havaya kaldıramazsınız. Delikli bir horoza sahip. Yine UGES, iki noktadan beyaz noktalı UGES, sabit UGES, sabit de bir arpacığı var. Ancak atış olarak çok güzel bir tabanca 1995'ten sonra bizim polislerimize de verdiler. 94-95'te. Daha sonrasında birçok kurumda yaygınlaştı. Dünyada birçok yine polis ve askeri teşkilatın kullanmış olduğu tabancalar CZ-75'ler. Çünkü mermi kapasitesi yüksek. Şarjörünü mavi bir iç tapa koymuşlar. Yan tarafında 15'e kadar 5, 10, 15 şeklinde 3 adet delik var. Sökerken de namlusu da 120 mm yani 12 santim. Sökerken bu yanda iki tane çentik var. Şu şekilde. Bu iki çentik karşı karşıya gelip de sol tarafın sağ tarafına bastırdığın zaman geriye doğru şu şekilde çektiğinizde bu çıkıyor. Daha sonra ileri direkt ileri çekiyorsunuz, başka bir şey yok. Evet, şu şekilde CZ-75 A'larda bu birazcık daha uzun. 1997'den sonrakilerin birçoğunda da bu plastik. Zaten o yüzden biraz gün yüzden düştü. Erimeye başladı plastik çok atınca. Bir adet Mekanizma taşıyıcı yay ve pim ve namlusu. Namluyu da geri doğru çektiğiniz zaman çıkan bir namlu. Namlu boyu 12 santim. Üstten kapak takımına 2 adet girintiyle sabitlenmekte. Şuradaki 2 adet girintiye şöyle de göstereyim. Şöyle de göstereyim. Bu 2 adet girintiyle sabitlenmekte. Takarken de şunu yukarıdan aşağı öne doğru bastırıp itip geri çektiğinizde otomatikman yerine oturuyor. Bu mandalın iki görevi var. Birincisi bunu gövdeye sabit tutmak. İkincisi de şöyle ateş edildiği zaman geriye geldiğinde bunun üzerinde esniyor şu şekilde ve kapak takımının hareketini sağlıyor. Kilitlemeyi çözen bir özelliği var. Şimdi bu parçasını da yerine takıyoruz. Zaten ayrı bir kanal yapmış buna CZ firması. Şu kanala şu şekilde taktığımız zaman bu yerine oturuyor. Sonra gövdemizi komple çelik, dövme çelik, namlusu, kapak takımı ve gövdesi full dövme çelik. Ve üstten takın birinci delik yerine geçtiği zaman çizgiler karşı karşıya geldiğinde bastırdığınız zaman otomatikman yerine geçecektir. Bu mandal aynı zamanda da mekanizmayı veya kapak takımını geriye doğru çekildiğinde kilitleyen özelliğe sahip. Bu da bu şekilde bir tabanca. CZ-75'te de şu arka tarafından kavraması çok güzel ve nişan hattı da çok güzel. Nişan aldığınızda çok güzel bir nişan hattı var. O yüzden bu silahlar çok popüler ve çok değerli bir silah. Şarjöründe taktığımız zaman şu şekilde çok etkili ve güzel bir silah. Ayrıca namlu çıkış hızı 370 metre bölü saniye. Yüksek bir çıkış hızına sahip olduğu için ve ilk altılı dönerli yive sahip ve dünyada 50 metrenin üzerinde ilk atış yapan tabanca CZ-75'ler. Bu tabancamızın özellikleri de bu kadar. Başka bir özelliği yok. Sahibine teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam ediniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.